Mustafa Kemal Erdemol, Putin'in uzun masası. Bilenler için şaşırtıcı olmadı tabii. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu tür davranışları var işte. İkili görüşme biter bitmez Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u masada tek başına bırakıp hızla uzaklaşması ondan beklenebilecek bir tavır. Yıllar önce de iki bin yedi miydi? Moskova'yı ziyareti sırasında köpeklerden çok korktuğu bilinen Almanya Başbakanı Angela Merkel'ı Labrador cinsi Connie adlı köpeğiyle birlikte karşılamıştı. Seviyor böyle yapmayı. Rus lider geleneksel diplomasi diline fazla bel bağlayanlardan değil. Mesajlarını ifade etmek için kendine ait bir diplomatik beden diline sahip. Bunu ben uydurmuyorum tabii. Var böyle bir kavram. Kişisel jestlerden ibaret beden dili, düşüncelerin, niyetlerin, duyguların yüz ifadeleriyle, ses tonunun yüksekliği ya da düşüklüğüyle iletildiği sessiz mesajlar demek aslında. Sosyal psikolojide kinetik iletişim deniyor buna. Pek bir kibirli batılı liderlere aldığı bu tutumlar çoğumuz gibi benim de hoşuma gidiyor ama dünya politikasında önemli bir aktör olan, Sovyet deneyimine de sahip sağlam bir diplomasisi bulunan Rusya gibi bir ülkenin liderinin buna neden ihtiyaç duyduğunu da tabii ki merak ediyorum. Rusya'da Putin'in başkanlık ettiği kişiselleştirilmiş bir otoriter sistem var. Bu sistemlerde tüm yetkiyi elinde tutan başkanın diplomasi dışı her tutumu, her sözü anında devlet uygulaması haline gelebilir. Macron'u görüşmede adeta konuşma iyice zorlaşsın diye upuzun bir masanın diğer ucuna oturtmak, görüşme sonunda da konuğunu orada bırakıp hızla uzaklaşmak, Moskova ile Kiev arasındaki sorunlara burnunu sokan Macron'u yok saymak elbette. Düşününce Putin'in böyle yapmasında haklılık payı var demedim değil. Çünkü Fransa'da NATO lehine bir çözümden yana aslında. Bu yönde telkinleri var Rusya'ya. Rusya, Fransa dahil NATO Avrupa ülkelerine sorunun kaynağı olarak baktığını, onlardan gelecek çözümlere de güvenmediğini diplomatik dille ifade etmişti. Yeterli olmadığını bir de şu masa olayıyla anlamış olduk. İşin uzmanları beden dilinin özellikle iki türünün öne çıktığını söylerler. Biri kişinin kendisini saldırılara karşı koruma amaçlı defansif beden dili, diğeri de başkalarına hükmetme içerikli baskın beden dili. Putin'de ikisi de var. Üstü çıplak pozlarını, at üstündeki fotoğraflarını, judo yaparken görüntülerini defansif beden diline örnek gösterirler. Merkel'ı köpekle karşılamak, Macron'u upuzun masanın bir ucuna oturtmak da ikincisine örnektir. Bu tutumları aldıktan sonra geri adımları da dikkat çekici Putin'in. Kolay özür dilediğine bakınca amaç hasıl olduktan sonrasını pek önemsemediğini anlıyoruz. Çünkü güçlü özürler değil diledikleri. Örneğin Merkel'ı köpekle korkuttuktan sonra bir Alman gazetesine verdiği demeçte "Onun için güzel bir şey yapmak istedim. Köpekleri sevmediğini öğrendiğimde tabii ki özür diledim" demişti.
Oysa dünyanın tüm istihbarat servisleriyle protokolü Merkel'ın bin dokuz yüz doksan beşte kendisine saldırdıkları için köpeklerden ciddi olarak korktuğunu bilir. Bu basit bir olay değildi. Putin'in dünyanın en maço politikacılarından biri olduğu biliniyor. Merkel'a takındığı tavrın bir erkeklik gösterisi olduğu söylenmişti o sıralar. Nitekim Merkel de Alman basınına neden bunu yapmak zorunda olduğunu anlıyorum. Erkek olduğunu kanıtlamak istiyor. Kendi zayıflığından korkuyor sözleriyle değerlendirmede bulunmuştu. Evet, Putin son derece maço bir devlet adamı. Gürcistan-Rusya arasında beş gün süren savaş sırasında o zaman başbakan olan Putin'in yine bir Fransız başkana Sarkozy'ye Gürcistan Cumhurbaşkanı Saakashvili'yi kastederek onu testislerinden asacağını söylediğini de anımsayalım. Elbette bu dediğini yapacağı yoktu ama o dönemde de bölgeye burnunu sokmaya çalışan Fransa'ya yönelik bir maço öfkesinin dışa vurumuydu o. Bu tutumları elbette dikkat çekiyor. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon iki bin sekizde yaptığı gizli bir araştırmada Putin'in belirleyici özelliğinin otizm olduğunu iddia etti. Raporda Putin'in saatlerce süren görüntülerinin incelenmesi sonucu Rusya Devlet Başkanı'nın nörolojik bir anormallik taşıdığı, Asperger sendromu olarak tanımlanan tüm kararlarını etkileyen bir otistik bozukluğa sahip olduğu ileri sürülüyordu. Dünya liderlerinin profillerini inceleyip bu tür sonuçlar çıkarmada uzman da olsa C I A'ye elbette itibar ediyor değilim ancak Putin'in kendi ülkesinin kültürel kodlarını yansıtan davranışlarını inceleme konusu yaptıracak kadar rahat davranıyor oluşuna da tek adamların özelliği olmasına rağmen anlam veremiyorum. Macron'a birçok nedenden ötürü sempatik bakanlardan değilim ama Rusya zaten güçlü bir ülke. Diplomatik nezaket kuralları içinde konuğunu ağırlasa söyleyeceklerini bence dünyanın en usta diplomatlarından biri olan Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov aracılığıyla iletse daha iyi olurdu. Fransızın Batı'nın ağzına sakız olmanın ne alemi var? Üstelik Putin masada konuk aşağılayarak "Ey Avrupa, ey Fransa" diyerek maçolukla dış politika yapılmayacağını bilmiyor mu? Bilmiyorsa söylesin, örnekleriyle gösteririz. Mustafa Kemal Erdemol.